Daha güzelse hep oradan alırım tabii ki. Bu benim gocunacağım bir şey değil. Para kazanıyorum diye paramı çarçur edecek bir insan değilim ki zaten para kazandığım paranın yarısı sende kalıyordu. Öyle söyleyeyim. Ben mesela bu çocuğa beraber yani kameramız vardı. Lens aldık, mikrofon aldık. İkisi de ondaydı. Kredi kartı borcunu acaba kim ödüyordu? Ben ödüyordum. Ikea'ya gittiğimizde Ikea diyor o kadar. Gittiğimizde Ikea acaba onu hiçbir o arkasındaki arka plan acaba kim almış? Kredi kartı. Ben ödeyeceğim ya, ben ödeyeceğim. Aşk zaten ay sonu, ay başı kesin ödeyeceğim. Ay son, ay başı gelir. Ya işte vergiye takıldı, işte evden kovulduk. Yani sesim kısıldı tabii ki, hastayım arkadaşlar. Yani stresten bu hale düştüm ben. Gerçekten böyle bir şey görmedim. Hani doğruya doğru diyeceksiniz. Bu kadar mesela ağzına köpükler, ben onu da görüyorum canlı yayında. Ağzına köpükler çıka çıka konuşmanın da bir anlamı yok.
Camları, çerçeveleri mi kırdın sen ayrıldığınızda?
Çerçeve mi?
Tabii duvarları mı yumrukladın?
Ben mi?
Ha?
<laughs> Ne zaman?
O, bir ayrıldınız ya.
Ben çerçeve kırmışım ben.
Tabii.
Elif camları pencereleri kırıyor ben. Allah'ım insan var. Allah ya Rabbi gerçekten söyleyeyim ne pencere kırması ya.
Sen sonra kim temizleyecek diye düşündün onu kırma.
Pencere kırma olayını ama ben biliyorum. Ekin'in kolunda şöyle kocaman bir yarık var. Onu mesela kolunu pencereye sokmuş. O var. Ondan mı acaba şey yapıyor? Ben kimse için pencere kırmadım. Bizim iki kere ayrıldık biz. Ondan bahsediyor. Birinci ayrılığımızdan bahsediyordur. Birinci ayrılığımızda biz. Kendisi bana dedi ki Elif, sen bensiz bir hayat senin için daha iyi olacaktır. Çünkü sen bütün benim masraflarımı karşılıyorsun. Benim gittiğim yerde hesabımı bile sen ödüyorsun. O yüzden ben senden hani ara vermek istiyorum dedi bana. 2 hafta sonra da kendi geldi. Bir tane Papel'de bir kafe var Karaköy'de. O sevgilisinin kuzeninin bilmem nesinin kafesiymiş. Bir de beni var ya 3 sene boyunca aynı kafeye götürdü. Ben hesabı ben ödüyorum ha. 3 sene boyunca sevgilisinin kafesine götürüp para ödetti bana. Bak bunları söylememiştim size. Ha. Onların da ses kayıtları var. Hepsi var, merak etmeyin. Cam perçemi falan kıracak bir insan değilim. Bu zamana kadar bir fiske kimseye vurmuşluğum yok benim. Yani çok garip. Hiçbir şey diyemiyorum şu an. Bakayım başka. Ayrıldık diye pencere. Allah'ım ya. Lütfen biraz dürüstlük. Mesela şu arka planında kocaman bir delik vardır. Mesela ona bir göstersin bakalım. Ne?
Aa, sana acıyormuş.
Bana acıyor mu?
Kötü biri olduğunu düşünmüyormuş. Şu an sinirden yapıyormuş.
Hayır Akgüncüm. Ben kötü biri değilim.
Yeri R, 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 R.
Bak ben zaten kötü biri değilim. Ben çok dürüst bir insanım. Beni tanıyan herkes bilir. Bakın buradan bu kadar net söylüyorum. Meryem'inden Murat'ından, Delimine, Abdüs'ünden Yasir'ine beni herkes tanır. Gerçekten dürüst bir insan olduğumu herkes bilir. Neyse bu kadar. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Zaten söyleyeceklerimi ben videoda söyledim. Kibarca söyleyebileceğim her şeyi söyledim.
Tamam. Tamam. Söyleyebileceğim her şeyi söyledim. Yani yapabileceğim her şeyi de yaptım. Bir hashtag açtım arkadaşlar, zamanın doldu diye. Biraz geç fark ettim biliyorum. Kördüm de biraz. Bana herkes söyledi. Bana benim şu an yanımda hani hep yalnızlaştırdığım arkadaşlarım var ya, uzaklaştırdığım, kavga ettiğim. Herkes bana bunu zaten söylemişti. Elif o seni kullanıyor. Elif onunla video çekme. Bak benim kanalımda onunla 3-4 tane video varken onun kanalında hani kim kimi kullandı zaten belli. Hani izlenmelerinize bak, hani baksanız bile anlarsınız. Yani ama olay izlenme değil, olay dolandırmak, aldatma vakası değil bu arkadaşlar. 2,5 sene nedir, 2 sene ne demek? Biz zaten beraber olalı 3 sene olmuş. Sen sürekli onda mıydın? 4 gün onda kalıp 2 gün bende mi kalıyordun? Bu nasıl bir terbiyesizlik ya? Şey falan diyebilirdi. Ben tahmin ettiklerimi söylüyorum size. Şey diyebilir efendim, neydi, sevgili değildik o zamanlar. Tabii ki benim WhatsApp konuşmalarım duruyor tatlım. Nasıl sevgili değildik? Bizim fotoğraflarımız duruyor. Yani bana acıyormuş. Kendisi bana acıyabilir. Hiç problem değil. Yani kendisi de acımasını tavsiye ederim. Çünkü benim acınacak hiçbir şeyim yok acınacak. Ama hiçbir şeyim yok. Arkadaşlarım yanımda. Ailem arkamda. Abonelerim arkamda. Yani yeter. Annem yukarıdan <laughs> yazıyor bana yeter diye. Ama anne yetmiyor anne. Yetmiyor. Bana atılan iftiraların, hakaretlerin haddi hesabı yok. Her zaman sustum. Çünkü dedim ki saygısızlık yapmayayım. Muhatap almayayım dedim. Çünkü karakterim benim böyle. Benim annem beni böyle yetiştirdi. Bakın benim annem de var. Dikkatinizi çekerim. Benim annem de var. Benim babam da var. Benim kardeşlerim, benim her şeyim var. Benim annem babamı bir kere gördünüz mü sosyal medyada? Göremezsiniz. Onlar sadece benim arkamda destek olurlar. Yaptığım işe böyle yoldaş olurlar. Bu kadar basit. Yani çok fazla. Vallahi öyle. Yani konuşmaktan sesim kısılmadı bu arada. Ya stresten kısıldı. Bana Elif'in büyük para getirisi yoktur. Ha yani normalde getiriyorum para, büyüğü mü <laughs> kaldı Hakkı? Çok güzel ya. Vallahi harikasın. Para muhabbetine girersek sen oradan çıkamazsın zaten. Uçtuğun uçağa kadar, gittiğin eventten, gittiğin tatile kadar zaten kimin ödediğini herkes bilir. Olay ama bizim bak olay aldatma olayı değil zaten. Olay dolandırma olayı. Sen insanları dolandıramazsın. Eğer dolandırıyorsan eğer bunun hesabını sana sorarlar. Sanıyorsun ki Elif susar. Ben pasif agresif bir insanımdır. Tutarım normalde ama bu sefer değil. Beni eğer bu duruma sokuyorsan seni bu duruma sokarım. Senin her şeyini, bak her şeyini de ifşalamadım. Allah aşkına gerçekten daha kötüleri var. Her şeyini ifşalamadım ama bir mail bıraktım arkadaşlar. Videonun o info kısmına bir mail bıraktım. Eğer Akgün size de yazdıysa 2017'den beri ilişkimiz var. 2017'den beri, 2017'den kaça kadar? Bu Mayıs'ın sonuna kadar ilişkimiz var. Eğer bu tarih arasında Akgün size yazdıysa, yürüdüyse, fotoğraf attıysa lütfen beni yok seni ifşalıyorum.com'a gönderebilirsiniz. Mail adresimdir. Lütfen gönderin. gmail.com.
Anne ya bir yayında <laughs> annem de yazıyor bana. Tamam anneciğim lütfen. Beni desteklediğinizi de biliyorum. Beni bildiğinizi de biliyorum. Çok sizden de çok özür dilerim. Ben gerçekten böyle bir insan olduğunu bilmiyordum. Bilseydim sizin karşınıza çıkarmazdım. İnan bana yapmazdım ama her şey deneyim sonuçta. Ben buradan kalbini kırdım. Diğer arkadaşlarımdan da özür dilerim. Bana hep söylediler. Bu çocuk seni aldatıyor. Çok dediler bana. Çok. Asla inanmadım. Hatta çok kişinin kalbini kırdım. Çok özür dilerim. Her şeyden de çok özür dilerim. Ben her ay Elif'ten 2 kat <laughs> fazla izlensem ne olacak benden be? İzlenme mi konuşuyoruz?
Verme.
Yani buradan bu arada şeylerden altta hani tabii yazıyorsunuz ya oralardan görüyorum.
Hiç gerek.
Yani böyle şeylerin polemiğine bile girmeyeceğim. Girmeyeceğim çünkü bizim kulvarlarımız bambaşka Akıncığım, bambaşka. Benim derdim ne izlenme ne o ne bu. Benim derdim sen insanları kandıramazsın. Sen bir kadının gururunu, onurunu ayaklar altına alamazsın. Ben dik durabiliyorum çünkü benim arkam sağlam. Kendimce böyle hissediyorum. Benim bir ailem var. 1 milyon ailem var benim. 1 milyon kişi beni seviyor. Tamam mı? Ben böyle hissediyorum. Benim ailem arkamda, arkadaşlarım arkamda, ajansım arkamda. Ben güçlüyüm. Dik durabilirim. Ama ya öbürküler?
Sokakta oturuyorsun şu an.
Tek bir şekil değil. Bu arada sokaktayım, haberiniz olsun. Bayağı bir şeydeyim. Oturdum bir şeyler yiyecektim. Canlı yayın görünce geleyim dedim. Ya öbürküler ne olacak? Kız karşında ağlarken ne yapmamı bekliyordun? Ne diyeceğim ona? Hani ya inanamıyorum, o kadar kötü bir insansın ki kötülüğünde boğulmanı istiyorum gerçekten. <coughs> Böyle daha fazla boğazım kötü olmasa var ya saatlerce konuşurum. Ama boğazım o kadar kötü ki anlatamam size. Nefes alamıyorum gerçekten. Stresten boğazım şişti. Acıma macıma da yok ha. Sadece şişti. Öyle başka bir şey yok. Biz güçlüyüz. Bunu sakın unutmayın bakın. Biz güçlüyüz. Aldatılan herkes aldatılabilir. Önemli olan ayağa geri kalkmaktır. Bu zamana kadar çok yaşadım. Hiçbir zaman aşağıda kalmadım. Ekin ne demiş bakalım. Özel hayatımı gizlice Akgün'e anlattı. <laughs> Bu konuda terbiye sınırlarım, bir dakika, terbiye sınırlarım el vermediği için benim özel hayatımı anlattı aslında.
Onun özel hayatı konuş.
Şey yapıyorlar bak, psikoloji buna ters psikoloji derler. Kendileri ne yapıyorsa o şekilde yansıtıyorlar. Bu konulara girmek istemiyorum çünkü ahlaksız konulara girmek istiyorlar. Ben bu konulara hiçbir zaman girmek istemiyorum. Ne ailesiyle ben muhatap oldum ne hiçbir şey yapmadım. Çünkü ailesine girmek isteyen bir insan değilim. Benim kalibremde insanlar değil. Benim annem babamın kalitesi bellidir deyip geçiyorum. Buna cevap verecek halim yok. Ya ben özeti anlattım size bence. Yani eğer siz de benim gibi böyle bir şekilde mağdur kaldıysanız lütfen mail adresi var yani bu işi videonun altında var. Mail adresinden lütfen bana mail gönderin. Ben bunları bulmak istiyorum. Kimler görmek istiyorum. Kanıtlı mail istiyorum. Bir kişi bile benim için yeterli. Çünkü sadece iki kişi olduğumu düşünmüyorum.
Bak yukarıdan bana arkadaşlarım diyor ki Elif kendini savunmak zorunda değilsin. Sen savunulacak bir şey yapmadın. Biliyorum.
Elif, salata söyleyeyim mi sana?
Ben evet bu arada sabahtan beri yemek yemediğim için bir salata yemem lazım. Bayılmak üzereyim. Yemek yemeyi unutuyorum bugünlerde biliyor musunuz? 4 günde tam 7 kilo verdim. Zor bir 4 gün oldu benim için gerçekten. Uykusuz böyle mal gibi bir 4 gün oldu ama Elif Yalçın asla pes etmez.
Yenildiğini
Her zaman söylüyorum. Böyle biraz düşer gibi olabilirim. Ama her zaman oluyor. Ev değiştirirken de oluyor bana. Ama asla pes etmez. Bu kadar. Zamanın doldu hashtagleriyle bir şeyler etiketleyebilirsiniz.
Salata söylüyorum.
<coughs> Arkamda olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum. O istediği yerden af kurmaya devam edebilir. İstediği yerden bana saldırmaya devam edebilir. Dün attığım tweetler vardı benim, tamam mı? Ona karşı. Onu oyalamak için attığım tweetlerdi. Sonra bunun şu an hani videolarda gördüğünüz hanımefendi ne yazık ki onunla iletişime geçtikten sonra bana saldırmaya başladı. Zaten bilmiyordu. Haberiniz olsun yani. Ben zaten bunu bugün zaten paylaşacaktım. Ama işte o hanımefendi onunla konuşunca mecburen böyle biraz çirkefleşti. Ama olsun, biz yine kalitemizi koruduk. Hem kendim adıma hem de beni destekleyen insanlar adına çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kapatacağım.